Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ve görüyoruz ki kainattaki bütün eşya, bütün mahlukat ikiye ayrılıyormuş. Kainatın, mahlukatın bir kısmı esbab, yani sebepler, diğer kısmı da müsebbebat, yani neticeler. Şimdi bir tarafa sebepleri koyduk, bir tarafa da neticeleri koyduk. Şimdi bakın, sebeplerle neticeleri karşılaştırınca ortaya Allah çıkacak. İki kere iki, dört. Necmi abi diyordu, ister çarp ister topla. Şimdi böyle iki kere iki, dört eder derecesinde Allah'ın varlığını ispat eden bir ders bu. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz, görüyoruz ki bütün sebepler, bir de ne var? Sonuçları var. Kainatta bütün mahlukat ikiye ayrılıyormuş. Sebepler ve sonuçları. Bütün sebeplerin ve sonuçların ortak özelliği neymiş bakın. Esbab ve müsebbebat olan mahlukata, eşyaya bakıyoruz, görüyoruz ki şu cümle, anahtar cümle bu. En âlâ bir sebep, en adi bir müsebbebe kuvveti yetmiyor. En âlâ bir sebep, en basit, en adi bir neticeye kuvveti yetmiyor. Allah Allah. Ya sebebin neticeye kuvveti yetmiyorsa e, o halde bu bunun sebebi olamaz. Ama kainatta hep böyle görünüyor. Zahiren sebepler zannettiğimiz şeylerin hakikatta hiçbir şeye hakiki sebep olamayacağının ispatını yapıyor. Çünkü en âlâ sebep, en adi müsebbebe kuvveti yetmiyorsa, öyleyse ortada sebep diye bir şey yok. O sebepler bizim gözümüze görünen zahiri sebepler. Hakikatte onlar sebep olamaz. Mesela biz hep ağacın ucunda meyveyi görüyoruz. Gözümüz buna alışmış ya. Ne diyoruz? Bizim ağaç meyve yaptı diyoruz, değil mi? Halbuki ağacı incelesen ne o meyvenin rengini verecek göz var, ne tadını ayarlayacak dil var, ne içindeki vitaminleri topraktan süzüp de meyvenin içine toplayacak akıl var, ne insanın vücudunun ihtiyacını karşılayıp da hiçbir yan etkisi olmadan o meyvenin içine depolayacak, insanı tanıyacak bilgi var. Hiçbir şey yok. O dünya.
Toprak da öyle, su da öyle, hava da öyle. Şimdi e, parmağının ucundaki, dalının ucundaki meyveye baktığınız zaman mucize, fakat ağaç acize. Hiçbir acizenin ortaya mucize koyması mümkün olmadığından meyve ne yapıyor? Ağacı aradan çıkarıyor, azlediyor, çekil diyor oradan. Sen bana sahip ve sanatkar olamazsın. Ve meyveyi incelediğimizde meyvenin sanatkarı meyvenin arkasında apaçık görünüyor. Öyle ya, bu meyveyi yaratmak için ağacı yaratmak lazım. Ağacı yaratmak için mevsimleri döndürmek lazım. Mevsimleri döndürmek için güneş sistemini tanzim etmek lazım. Güneş sistemini tanzim etmek için bütün kainatı dizmek lazım. Bak nereye götürüyor meyve bizi? Kainatın sahibine götürüyor. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ki kainatta her şey ya sebeptir ya da neticedir. Mesela ağaç nedir? Sebep değil mi? Meyve netice. Aslında ağaç da bir netice. Onun sebebi de toprak, hava, su. E onlar da bir netice. Onun da bir sebebi var, atomlar. Öyle ya. Şimdi hep ne var? Netice ve sebep silsileleri var kainatta. Adeta Cenab-ı Hak zahiren bizim gözümüze görünen manzara bu. Zahiren demek bu. Gözümüzün gördüğü sebepleri, ne yapmış, işte müsebbepleri yani neticeleri sebeplere dayandıra dayandıra onu ona, onu ona, onu ona hepsi birbirine zahiren dayanıyor gibi görünüyor. Başta da en başta kime dayanıyor? Allah'a dayanıyor. Aslında hakikatte öyle değilmiş. <clears throat> Hakikatte hiçbir sebep, hiçbir netice, hiçbir sebebe dayanmaz. Hiçbir sebebin elinden hiçbir neticeyi ortaya koymak gelmez ve gelemez. Ya. Kainatta esbab ve müsebbebat görünen eşyaya bakıyoruz ve görüyoruz ki en âlâ bir sebep, en adi bir müsebbebe kuvveti yetmiyor. Buradan çıkacak sonuç nedir? Mantıken en âlâ sebebin en adi, en basit, en küçük neticeye gücü yetmiyorsa, ha, öyleyse demek esbab bir perdedir.
Müsebbepleri yapan, neticeleri yapan başkadır. Öyle de müsebbebata takılan neticeler, gayeler, faydalar bilbedahe perde-i esbab arkasında bir Rabb-ı Kerim'in, bir Hakim-i Rahim'in işleri olduğunu gösterir. Çünkü bunlar çok önemli abi. Birincisi eşyadaki tezyinat, süslemeler. Yani harika sanat ve tezyinat. Bir şeyde süsleme varsa birincisi süsleyen biri vardır. İkincisi de süslenen bir, onun için süslenen bir muhatap vardır. Çünkü şuursuz esbab elbette bir gayeyi düşünüp çalışmaz. Halbuki görüyoruz, vücuda gelen her mahluk, mahluk bir gaye değil, belki çok gayeleri, çok faydaları, çok hikmetleri takip ederek vücuda geliyor. Demek bir Rabb-ı Hakim ve Kerim o şeyleri yapıp gönderiyor, o faydaları onlara gaye vücut yapıyor. Mesela yağmur geliyor. Elbette mesela yağmur geliyor. Yağmuru zahiren intac eden esbab. Yağmurun yağması için gerekli sebepler neler? Denizlerin buharlaşması, bulutların oluşması, değil mi? Havanın soğuması. Bak bunlar sebepler. Yağmuru zahiren netice veren sebepler, hayvanatı düşünüp onlara acıyıp merhamet etmekten ne kadar uzak olduğu malumdur. Demek hayvanatı halk eden ve rızıklarını taahhüt eden bir Halik-i Rahim'in hikmetiyle imdada gönderiliyor. Hatta yağmura rahmet deniliyor. Çünkü çok asar rahmet ve faydaları tazammun ettiğinden güya yağmur şeklinde rahmet tecessüm etmiş, takattür etmiş, katre katre geliyor. Hem bütün mahlukatın yüzüne tebessüm eden bütün zinetli nebatat ve hayvanattaki tezyinat ve gösterişler bilbedahe perde-i gayb arkasında bu süslü ve güzel sanatlarla kendini tanıttırmak ve bildirmek ve sevdirmek isteyen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna ve vahdetine delalet eder. Demek eşyadaki süslü vaziyetler, gösterişli keyfiyetler tanıttırmak ve sevdirmek sıfatlarına katiyen delalet eder. Sevdirmek ve tanıttırmak sıfatları ise bilbedahe vedud, maruf bir sani kadirin, yani kendini sevdiren, bildiren bir zatın vücubu vücuduna, varlığının vacip olduğuna, vahdetine şehadet eder.